Abi.
İçeri gel.
Burak. Ya neredesin sen? Biz öldük meraktan. İnsan bir uyandırır giderken.
Şşş, tamam. Geldim işte.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Abimin yanından geliyorum. Benimle konuşmak istedi. Konuştum. Daha doğrusu o konuştu. Ben dinledim.
Sonuç?
Sonuç... Haklı çıktın Derya. Haklı çıktın. Abim düşünmüş, taşınmış, kararını vermiş. Ya ona itaat edecekmişim ya da yalnız kalacakmışım. Koltuğu vermiyor yani anlayacağınız.
Peki sen ne dedin? Umarım öfkeyle hareket etmemişsindir.
Yo yo yo. Bir şey demedim. Sakindim. Zaten bir şey demeye fırsatım kalmadı. Kararlı bir şekilde ki hayatımda ilk defa onu bu kadar kararlı gördüm. Diyeceğini dedi ve çekti gitti.
Güzel.
Güzel.
Yani güzel derken öfkeyle hareket etmemen iyi olmuş, o anlamda söyledim. Şimdi bundan sonra bence sen abine ne cevap vereceksin, onu oturup düşünmemiz lazım.
O benim abim olmasaydı ben ona vereceğim cevabı biliyorum ama... Neyse, abim. Benim bu meseleyi başka türlü çözmem gerek. Ama çözeceğim. Abimle savaşmak zorunda kalmadığım başka bir yol. Balaban, ne alemde? Haber var mı? Konuş konuş. Derya'nın her şeyden haberi var.
Ali Rıza Balaban'ı almış.
Nasıl almış?
Orası meçhul. Balaban'ı almış, ihtiyara teslim etmiş.
Allah'ım! Çıldıracağım. Bu herif nasıl her şeyin altından çıkıyor Fiko?
Ee, hani bu Balaban çok güçlüydü? Hemen yakalanmış.
Güçlü olan masa. İhtiyar. Ali Rıza'nın arkasında da bunlar var. Bunlar güçlü.
Ordusunu bulalım. Bunun sahipsizler mi, yurtsuzlar mı, kimsesizler mi neyse. Bulalım onları, konuşalım. Balaban'ı bulmamız lazım Fiko. Bulmamız lazım yoksa bütün plan çöpe gider.
Sohbetiniz pek iyi geçmemiş anlaşılan.
Yok. Aksine çok sevdik birbirimizi. Acılarımın dindirmesini istedim. Sağ olsun. Kırmadı beni.
Boş laflarla tüketme nefesini. Geçen her saniye senin aleyhine işliyor. Konuşmazsan ben gördüğün son yüz olurum. Ha eğer konuşursan panzehiri hazır.
Umurumda mı sence? Ölümüm bir hayvanın elinden olsun. İnsanlara tercih ederim.
Nasıl istersen. Ben teklifimi yapayım da sen ölmek istiyorsan öl. Sahibinin uğrunda ölmeye değer biri demek ki. Bak şimdi çok daha merak ettim kim olduğunu.
Herkes kendi gibi biliyor karşısındaki işte. Bir sahibim yok benim. Niye anlamıyorsun? Sahipsizlerim var.
Burada kal. Burada kal.
O tetiği çekersen eğer herkes duyar ve buraya gelir. Hiçbiriniz sağ çıkamazsınız.
İğne. İğne yok. Kimdi lan o?
Nerede kaldınız? <clears throat> Biraz daha